Sorumu çözüyorum, babaanneme e-nabız hesabımı açıyorum. Bu ne hocam?
Vallahi bana sorarsan matematik çözmek daha kolay. Bir de bak benden dinle daha da kolay gelecek. Hemen başlıyoruz. Önder abim başı dertte. E-Devlet şifresi yapacak. 4 taneli bir şifre istiyor. Bir büyük harf diyor. Bir küçük harf, bir sayı, bir özel karakter. Şimdi Önder abim bir kere bak bir dakika Önder abi boş ver. 4 taneyi gördüm ya. Ben bu 4'ü böyle 4 tane çizgimi çekeyim. Hocam bu ne? İster kutu çek ister çizgi çek. Orasını sana bıraktım. Ama ben bu 4 taneyi göstereceğim. Bir gözüm görsün onu, tamam mı? Bu daha rahat ettirecektir sana. Şimdi geldim. Önder abim rakam için kızının doğum tarihindeki rakamlardan, harf için ise isminden faydalanıyor. Tamam mı? Özel karakter için de sorunun kökünde diyor ki eksi artı nokta işaretlerinden sadece birini son hanede. Bak yeri belli. Hemen koştum 3'ü yerleştirdim. Hocam ne oldu? Ya yeri belli son hanede diyor. Üçünden birini kullanacağım diyor. 3 ihtimal var. Buraya 3'ü yapıştır bak. 3 ihtimalden birini seçecek. 3'ün birli kombinasyonu zaten aslında. 3'ü yapıştırdım. Eksi artı nokta. Bir de sana göstereyim. Tamam. Evet. Şimdi büyük harf nereye? Özel karakter nereye hocam? Oo, ben işte burada karışıyorum. Zaten sorgulaman gereken nokta burası. Aferin. Bunu sorguluyorsan doğru yoldasın. Çünkü bunu unutmayacaksın demektir. Böyle bir farklılık olduğunu unutmayacaksın demektir. Önce rastgele seçiyorum ben şimdi. Sonra onları sıralama ihtimali işin içine katacağım. İyi dinle. Büyük harfi kullanacağız değil mi? Büyük harf burada olsun. Kaç tane harfim var? 5 farklı harfim var. D, E, N, I, Z. 5 farklı harften birini seçeceğim. 5 ihtimalim var, yerleştirdim. Küçük harfleri tek tek yine yazmıyorum. Küçük harf içinde yine 5'inden birini seçeceğim. Bak farklı farklı harf marf bir şey demiyor. O yüzden topa girme. 4'e falan düşürme sakın. Harf farklı harf diye bir şey söylememiş. 5'i yine yazdım. Rakam için ne ihtimallerim var? Doğum tarihi içerisinde 0 var. 1 var. 2 var. 4 var. 4 ihtimalden biri değil mi? Tamam. Şimdi senin o sorguladığın, doğru yapıyorsun sorgulayarak. O kısma gelelim. 5 ihtimal var. 5 ihtimal var. 4 ihtimal var. Çarpı 3 faktöriyel. Hocam bu ne? Bu şu. Bu üçü kendi arasında yer değiştirebilir. Ben nereden bileyim? Belki büyük harf burada yazıyor. Belki burada yazıyor. Şifreyi koyarken adam belki rakamı buraya koyacak. Belki belli değil. Dolayısıyla 3 kutucuk yani 3 yer varsa, 3 hane varsa 3 faktöriyel edersin. 5 hane olsaydı 5 faktöriyel edersin. Kendi arasında yer değiştirme ihtimalini koyuyorsun. Permütasyonda sıralama yapıyorsun. Tamam mı? Sıralama. Bak bu sıralama. Tamam mı? Permütasyonda sıralama bu. Permütasyon. Güzel. Bunu yazdım sonra da 3 ekledim. Hocam bu niye permütasyon olayına yani faktöriyel olayına dahil olmadı? Bunun yeri belliydi. Yeri belli olan yerinde durur abi. O sıralamaya girmez. Tamam mı? Bunu yazdım bitirdim. Artık işlemi yapayım. 5 çarpı 5 25. 4 ile çarptım 100. 6 ile çarptım 600. 3 ile çarptım 1800. Ve bir ihtimal daha var. Önce bir şunu işaretleyelim. Pardon. Tikimi yeni devreye soktum. Karıştı yeri. Bir ihtimal daha var. Bunu permütasyondan sıralamadan yapmak yerine kombinasyondan seçmeden de yapabiliriz aslında. Merak ediyorsan yorumlara belirt. Bir sonraki videoda da bu şekilde çözeriz.